Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Yakup kardeşimizin hesabındayız. Kendisine sıfırdan bir kadro kuracağız. Ama bu kadronun içerisinde şimdiden spoilerımı veriyorum. yüz beş Messi var. Neden spoilerımı veriyorum? Artık bir kadro kurarken yüz beşlik Messi varsa o kolektif güç rekoruna çok yaklaşan bir kadro oluyor. Dün biliyorsunuz ki Kelleci Semih'in hesabında iyi bir kolektif rekoru kırdık. Sağlamdı, bayağı sağlamdı. Bakalım geçebilecek miyiz? Peki dün kaç kolektif güç rekoruydu? Onu da babacım git izle. Yani onu söyleyemem. O spoiler'ı da veremem yani. İnanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz derken yirmi yedi milyon beş yüz G P nedir ya? Kral bu kadar G P ne yapacaksın sen? Dostlar like'ınızı esirgemiyorsunuz. Gelin bakalım. Bir de kaleci Oliver Kahn'la başlarsak yüz ikili olan da acayip işler olacak gibime geliyor. Çıktık yukarı. Daha iyilerine ihtiyacımız var derken aa şey gibi. Babacım Shay Given'ı bile alan adam Oliver Kahn'ı alır zaten. Oliver Kahn'ı geliyorum buraya alıyorum dostlarım. yüz iki reytingde Oliver Kahn'ı aldım. Bu arada kaleci olarak bir kontrol ettiğimizde Markman'dan tutun, e, Schmeichel'dan tutun Shay Given çok bana göre oyunda iş yapmaz ama çok merak ettim. doksan dokuz mu oluyor Shay Given? Yani hiç Shay Given'la oynayan görmedim ama hakikaten e, şey gibi bir kaleci yani. Yani insanın şey gibi bir kaleci. Oliver Kahn'ı var. Ondan sonra baktığımızda Vitor Baia, Dida. E, yani kaleci olarak herhangi bir sıkıntısı gerçekten yok. Bakıldığında şu anda Oliver Kahn haricinde bir, iki, üç, dört, beş tane daha epik kartın olduğu görünüyor. Aynı zamanda bir tane Showtime ve diğer kartlar canavar. Donnarumma'nın, Neuer'in falan özel tasarım kartları var. Adam akıllı, e, kaleci olarak iyi bir hesap diyebiliriz. Çıktık yukarı. Bakalım stoper kısmında üç stopere ihtiyacımız var dostlar. Merih Demiral, Gvardiol, Tullio'yu çıkarmış kardeşimiz ya. Helal olsun ya. Bak bastım. Kaç olduğunu merak ettiğim için dostlar. Hemen şuraya Nesta'ya geliyorum alıyorum. yüz bir. Bu arada Nesta Ten Hag'da yüz iki oluyordu. Ee, normal bir teknik direktör olduğu için yüz bir. yüz iki nasıl oluyor? Dünkü videoda var. Dünkü videoda yüz iki nasıl Nesta oluyor Ten Hag'la, onu da gösterdik. Daha ne yapalım arkadaşlar. Cannavaro. Geldim koydum yüz bir oldu. Çok güzel oldu. Onun dışında şu an yüzlüğü alabilirim. Başka oyuncu yok. Stoper kısmında değil mi? Evet yok. Gvardiol ve e, bu, bu kardeşimiz kimdi? Adam da anası da belki de amcamız yaşında kardeşimiz diyoruz. Yukarı çıktık bakalım kimler var kimler yok kontrol edeceğiz. Shaw var, Roberto Carlos var. Tabii ki bek adamına ihtiyacımız yok ama bekleri de bir analiz etmek gerekiyor dostlar. Yani bir analiz edelim. Babacam adam Sakai'leri bile çıkarmış. Daha ne olsun ya. Çıktık yukarı. Burada Guardiola'nın fullenmemiş hali mevcut. Çıktık çıktık biraz daha çıkıyoruz. Cambiasso, Makalele. Makalele dostu yüz bir. Bu kaç oluyor? yüz oluyor bunlar. Ee, Patrick Vieira var. Patrick Vieira yüz bir olur. Patrick Vieira, Rodri de var. Güzel, en azından Rodri de Yedeklere alabiliriz. Çıktık. Hala kollektif güç rekoru gelme ihtimalini yüksek buluyorum. Bakalım gerçekten de Makalele olsun da en azından özel tasarım kart, destansı kart. Çıktık yukarı. İleri hatta biraz şova ihtiyacımız var. Gerçekten aynı zamanda şu yüzlük Beckenbauer benim tadımı kaçırıyor. Onu yüz bir. Ha ha. Vallahi. Oğlum kalbimiz temiz ya, yemin ediyorum. Steven Gerrard da bu arada yüz bir. Şöyle gelip buraya da aldığımızda yüz bir oluyor. Bunları ofansif orta saha yapalım dostlar. Gelip şuraya buraya, evet bunu da ofansif orta saha yapalım. Harikasın. Şimdi çıktık yukarı Xavi. Xavi kaç oluyor? Xavi yüz iki oluyor. Deco kaç oluyor? Deco. Peki Gerrard'ın, bak Gerrard'ın, oradan bildirim geldi ona bak. Gerrard'ın anında satışa ge- gelmesi yüz bir, yüz ikileri bulduk hemen çektik Gerrard. Ya Gerrard kardeşim seni satışa mı getiririm ya? Al sen burada takıl. Şimdi gelelim kanat adamlarına. Nedved, Ze Roberto, Nedved'i alırım yüz iki. yüz ikinin altına artık inmememiz gerekiyor. Baktık. Rafael Leao. Şimdilik Rafael'i santrfor kısmına çekeyim. Ee, David Beckham ilaç gibi gelir. Bu arada David Beckham göbek orta sahada oynuyordu değil mi bu kartı? Ha, bir tane daha şimdi. Tamam o zaman bir şey söyleyeceğim ama e, gerçekten ya Gerrard ne olur bana kızma ya. Şöyle aldım, laps yaptım. Ee, hmm, e, u. Şöyle geldim Zico. Zico şimdi bir dakika. Onu oraya, onu oraya koysam bu oynamaz, bu da oynamaz. Ee, Xavi kalsın. Deco'yu büyük ihtimal göndereceğiz oradan. Guti var, Totti var, Seedorf var. Totti'yi gelip santrfor kısmına alıp aynı zamanda e, Kaka var. Sağ tarafa bir tane adam her türlü buluruz. Mbappe falan vardır çünkü. Yani Mbappe'si, Coman var. Nedved sağda oynayabiliyor mu dostlar? Ee, tamam David Villa var. Hatta oynayamıyor. Ribery var. yüz iki yaptık. Güzel. Hatta David Laps yüz iki yaptık. Çok güzel. Tabii ki de Tete. Nedved kim? Şaka yaptım. Çıktım yukarı. Donadoni. Lionel Messi aldım. Lionel Messi yüz beş. Babacım yüz beş nedir ya? Ya bu overall ben P E S tarihinde yüz beş rating adam yok be kardeşim ya. Vallahi billahi helal olsun. Çıktım yukarı. Dennis Bergkamp var. Lionel Messi'nin diğer kartı, paket kartı da mevcut. O da yüz üç oluyor biliyorsunuz ki. Hemen şöyle, bu arada detaylı oyuncuları analiz ettiğimiz e, video e, bir önceki videoda var. E, aklınızda bulunsun. Yani ilk günü olduğu için Perşembe geldi oyuncular. Normalde Perşembe iyi oyuncular gelmiyordu. O Konami gerçekten headshot attı. E, o Messi'lerin analizini de kadro kurduktan sonra detaylı bir şekilde yaptık. Tekrara düşmeyeyim. Yine küçük buradan bir e, bir analiz yaparız, o ayrı. Ama e, detaylı analizi o tarafta, hatta Nesta'nın da yüz iki olduğu analiz dediğim gibi orada videonun başında izleyebilirsiniz dostlar. Çıktım yukarı. Başka kimler var kimler yok. Rashford. Güzel. Oy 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 oy. Şimdi e, yüz üç, yüz iki, yüz iki.
yüz bir. Şu anda kadroda yüz birin altında oyuncu yok. Okey. Net bilgi yayalım. Ee, e, hadi şuraya Eto'yu alalım. Zaten yüz ikiler kalacak. Dostlar kollektif güç rekoru kırmamız için şöyle bir genel diyorum. Genelde şimdi Lionel Messi alamayacağız ama Mbappe var. Ee, aa bak bir, iki, üç, dört, altı, yedi. Oğlum yedi tane doksan dokuzluk adam var. Şimdi dikkat. Böyle oğlum ben niye ışığı açmadıysam karanlık. Bak böyle daha şey oluyorum. Bir tane böyle çocuk var e, TikTok'ta falan. Şey yo, ama şey değil o. Böyle etek metek giymişti geçen. Hatırlıyor musunuz onu ya? E, böyle gülüyordu. Hatırlıyor musunuz onu? Bir de e, şey var ya. Neşedir ha. Neşedir ha. Oğlum ne insan. Ya Allah'ım ya. Onlar ünlü oldu, biz olamadık. Mbappe'yi geldim buraya. Neşedir ha. yüz iki. Ha. E, Ronaldinho'yu geldim buraya koydum. Drogba'yı geldim buraya koydum yüz ikiye. Deco yüz iki. Xavi yüz iki. Bunları çıkarsaydık oğlum bir Barcelona kadrosu kurardık ha. Neyse dur bakalım. Shevchenko yüz iki. Totti yüz iki. Oğlum o adamlar kadar da ben de salakmışım zaten ya. Ben diyorum. Neşedir ha. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi Haaland'ı geldik. Haaland'ı geldik koyduk yüz bir oldu. Rodri geldik yüz bir oldu. Ee, Vinicius yüz bir oldu. Geliyor mu rekor? Rekor geliyor mu? Guti ile üç bin yüz altmış üç olduk. Ve üç bin yüz altmış üç ile acaba rekor geldi mi? Dünkü videoyu izlemek zorunda kalacaksın. Acaba bu mu geçti, diğeri mi geçti? Dünkü videoda kollektif güç üç bin yüz altmışlardaydı ama kaçtı bilmiyorum. Bilmiyorum. Sen de bilmiyorsan o videoya gitmek zorunda kalacaksın. Çünkü merak edeceksin arkadaşlar. Dostlar inanılmaz bir kadro. Tabii ki de artık kollektif güçler artıyor. Mesela yüz üçlük Zico dahil oldu. yüz beşlik Messi dahil oldu. E şimdi bakıyorsun e, daha oyunun ortalarına bile gelmedik. Yani Ocak ayı geçmedi. Ondan dolayı Ocak'ta yeni kampanyalar, özellikle yılbaşlarında biliyorsunuz e, çok farklı kampanyalar yapıyor e, Konami. E, tabii şu an için yüz beş gelmesi büyük ihtimal Ballon d'Or'u aldığı için de belki böyle bir şey yapmış olabilirler. Zaten Messi biliyorsunuz oyunda çok tutulan bir oyuncu. Yani e, Konami'nin tuttuğu bir oyuncu. Özellikle Ballon d'Or'u da aldıktan sonra böyle bir kampanyayı belki de çok sonradan gelecek bir kampanyayı öne de almış olabilirler. Ya bunlar belki oyunun ortalarından, hani Ocak'tan sonra belki Ocak ayında gelebilecekken Ballon d'Or'u aldığı için belki bu şekilde bir e, şey yapmış, öne almış olabilirler. E, ama şu anda yüz beşleri görüyorsak demek ki e, senenin başında, yani iki bin yirmi dört çıkarken denilen doğru olacak. Yani yüz dokuz reytinglere kadar yükselmeler göreceğiz. Tabii ki de bu da E, paralı oynayan ve parasız oynayanların kadro kalitesinin daha da açılmasına sebep olacak. Normalde siz bir kart alıyorsunuz. Örnek veriyorum Virgil van Dijk. Şöyle Marquinhos'un e, yüzlük kartı var. Showtime. Ama sen normal gri kart Marquinhos'la da hasbelkader oynayabiliyordun. Ama şimdi Marquinhos'un, hani isme takılmayın. Marquinhos'un şimdi gelecek destansı kartı yüz altı olacak misal. yüz beş olacak. Ama senin kartında normalde üç overall, iki overall fark varken bu sefer yedi sekiz overall fark olacak senin gri kartınla. Bu da ne olacak? Hani pay to win midir? Tabii ki de para yatırıp da momentuma uğrayanlar oluyor ama yine de momentuma uğramadığında gri kartlarla ya da tasarım kartları kullanmayan hesaba e, headshot atmış olacaksın. Yani büyük bir e, fark olmuş olacak. O yüzden oyun köstek olur mu, ne yapar bilmiyorum. Bence bir tık bilmiyorum ama hani tabii ki de kadro kuran adam e, oyunun ona akmasını ister doğal olarak. FIFA'da da böyle bu. E, ama hani çok aşırı bir akma durumu olursa da bu sefer hiç para yatırmayanla yatıran arasında da devasa bir fark, uçurum olmuş olacak. O da birazcık yatırmayan için tat kaçırıcı olacaktır diye tahmin ediyorum. Dediğim gibi şu anda gördüğünüz gibi basıyorum. Yani yüz beş reytingli Messi'yi görüyorsunuz şu anda. Bu arada bu yirmi yedi yaşındaki, e, dünkü videoda analiz yaptık. yirmi bir yaşındaki halini ben inanılmaz beğendim. Yani kramponu öptüğü, e, yaştaki halini inanılmaz beğendim. Hatta şöyle yapalım mı? E, kardeşimizin hesabında bir bakalım kaç topta çıkarmış. E, en azından merak ettim. Ben, e, çünkü kendi hesabımda yirmi üç top açmıştım. Bir otuz top daha açacağım. Bir önceki canlı yayında büyük ihtimal açmışımdır. Geldi mi gelmedi mi artık bilmiyorum. Yani şu bu videoyu atarken büyük ihtimal gelip gelmediği belli. yüz kırk bir dokuz topta çıkarmış mesela bak. dokuz topta çıkarmış, çok çok iyi. dokuz top içerisinde o Messi'yi vermiş. Zaten yüz beşlik Messi. Yani net söyleyeyim, dokuz topta bana bu gelse diğer Messi için de kovalamam yani. Babacım yeter derim. Çünkü bu Messi'nin ben yirmi bir yaşında gördüğünüz gibi hani gezici kanat olması bence dezavantaj. Çok fazla sağa sola deplase olacaktır. Ee, bu kart da fena değil yani, fena değil derken hani diğer kartı daha çok beğendim ama bu da yaratıcı oyun kurucu, çok daha sağlam olacaktır diye tahmin ediyorum. Dostlar izlediğiniz için çok sağ olun. Kolektif güç rekorları kırmaya devam ediyoruz. Bakalım neler olacak. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.